Koronavirüs sürecinde en sık görülen sağlık sorunları arasında hareketsiz yaşam tarzı ve stres gibi nedenlerden dolayı baş ağrıları geliyor. Bu durumun sebeplerinden biri de insan vücudunun hayati bir parçası olan boynumuz olabilir. Öyle ki yapılan araştırmalara göre boyun baş ağrısının klinik olarak görülen tüm baş ağrılarının yüzde dört ila yüzde yirmi ikisini oluşturduğu düşünülüyor. Boyun kaynaklı servikojenik baş ağrısı denilen problemin pandemi sürecinde daha çok arttığını dile getiren Romatem Hastanesi Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Uzmanı Doktor Halil İbrahim Bekdemir, salgın ile birlikte hem yetişkinler hem de çocuklar için ekran başında geçirilen süre uzadı. Bu duruma kötü duruş gibi faktörler de etkilenince boynumuzda bozukluklar oluşmaya başladı. Bu da aslında toplum tarafından pek bilinmese de baş ağrılarımızın nedeni bile olabilir dedi. Doktor Halil İbrahim Bekdemir migren ile karıştırılan ağrının sebeplerini şöyle açıkladı. Tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs sürecinde okulların uzaktan eğitim ile devam etmesi, ev ofislerin çoğalması, hafta sonu kısıtlamaları gibi virüs bulaş risklerinden dolayı alınan tedbirler gibi birçok etken evde geçirilen sürelerin uzamasına neden olurken bazı sorunları da beraberinde getiriyor. Bu problemlerin başında ise kas ve iskelet sistemine bağlı olarak omurga sorunları, bel ve boyun ağrıları geliyor. Yaşadığımız boyun rahatsızlıkları baş ağrılarımızın da bir nedeni olabilir. Hepimizin zaman zaman başı ağrır. Fakat çoğumuz bu ağrının nedenini boynumuz olacağını düşünmeyiz. Hatta bazen bu durumu migren ağrılarıyla karıştırabiliriz. O yüzden bu ayrım için uzman hekime başvurmalıyız. Bu tarz sorunlarla salgın döneminde daha çok karşılaştık. Çünkü evde kaldıkça televizyon, bilgisayar, tablet ve telefon gibi elektronik cihazların kullanımını artırdık. Bu cihazları da uygun olmayan postürde kullandık. Buna bir de egzersiz eksikliği eklenince birçok sorun gibi boyun problemleri de kaçınılmaz oldu. Boyundan kaynaklı baş ağrıların belirtilerine dikkat edilmesi gerekir. Bu tarz durumlarda ağrınız başınızın arkasından öne doğru yayılıyor gibi görünebilir. Boynunuza veya kafatasının tabanına masaj yaptığınızda baş ağrınız hafifleyebilir. Başta ağrı aralıklı olarak başlayabilir. Hastanın başının bir tarafına yani tek taraflı yayılabilir ve neredeyse sürekli hale gelebilir. Ayrıca ağrı boyun hareketi veya belirli bir boyun pozisyonu, örneğin bir bilgisayar monitörüne odaklanan gözler ile şiddetlenebilir. Boynunuza hareket katın. Boyun bölgesi sağlığınız için büyük öneme sahiptir. Her hastalıkta olduğu gibi tedaviden daha önemli olan hastalığı önlemektir. Bunun için en önemli silahımız düzenli boyun germe ve güçlendirme egzersizleri yapmaktır.
Özellikle televizyon, bilgisayar ve telefon başında geçirilen süreler minimuma indirilmelidir. Eğer iş gereği masa başı çalışıyor veya bilgisayar başında uzun süre geçiriyorsak tamamen hareketsiz kalmamalı. Örneğin çay, kahve veya başka bir ihtiyacımızı kendimiz ayağa kalkıp yürüyerek gidermeli. En azından otuz kırk beş dakika aralıklarla boyun germe ve güçlendirme egzersizleri yapmalıyız. Oturduğumuz masa ve sandalye ergonomiye uygun olmalı. Sandalye kollukları olmalı ve seviyesi masa hizasında olmalıdır. Ekranın üst hizası göz seviyesinde olmalı, ekran tam karşımızda olmalı. Ekranı görmek için baş veya gövde dönmesine ihtiyaç olmamalıdır. Gövde kalça ve kalça diz arasındaki açı doksan derece olmalıdır. Yastık yüksekliği kişiye özel olmalı, boyun boşluğunu tam desteklemeli, aşırı yumuşak veya sert olmamalıdır. Stres boyun kaslarında spazmı artırdığından mümkün olduğunca stres azaltılmaya çalışılmalıdır.